Evet arkadaşlar merhaba. 30 Eylül 2021 Perşembe günü İzmir'de ve Şirinyer Hipodromu'ndayız. Akşam yarışlarında tam 9 koşulu bir program var. Bugün İzmir'de. Bakalım değerlendirmelerimizi yaptık. Ekibimizle beraber arkadaşlarımızdan aldık çalışmalarını. Biz de kendi çalışmalarımızla harmanlayarak bakalım en doğru şablonları yapmaya çalıştık. Mümkün mertebe küçük tutmaya çalıştık ama arkadaşlar yani fazla da küçük olmuyor. Küçültemiyoruz fazla. Evet, birinci koşu 17.15'ten itibaren başlıyor. Satış 2 koşusu 3 yaşlı Araplar 1300 metre çim piste çıkacaklar. 7 tane safkan var burada. Bu 7 tane safkan içerisinde 3 tane safkan önde. 1 numaralı Baba Ozan diyoruz Mertcan Çelik'le. 2 numaralı Edlos Sinan Özen'le. Sinan Özen de bayağı bu aralar durdu. Bakalım İzmir'de biraz bugün performans yükseltebilir. Ve 7 numaralı Süslü Kır diyoruz Nevzat Avcı'yla. Burada baktığımız zaman 1, 2 ve 7 numaralı safkanlar, 3 tane safkan ön planda arkadaşlar. Evet, ikinci koşu Marlin koşusu. Baktığımız zaman şartlı bir 2 yaşlı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. İlk kez koşacak olan safkanlar var burada hepsi. Bu Marlin koşusunun özelliği. Burada ilk kez koşacak olmaları arkadaşlar. Burada 7 tane safkan içerisinde tam 4 tane safkana yer verdik. Yine 1 numaralı King Mars Mertcan Çelik'le Victory Gallop yavrusu. Gayet de güzel burada orijinler var arkadaşlar. 2 numaralı Red Panther Sinan Özen'le mutlak kuponlarda olması lazım. Expansion saf bir Amerikan safkan arkadaşlar bu. Red Panther. İsmi de güzel. İsminin güzel olması çok önemli arkadaşlar safkanların. 5 numaralı Franciene Mustafa Çiçek'le ve 7 numaralı Tidy Woman. Burada Weiner Warzer yavrusu. Bu Weiner Warzer'ler de bayağı iyi. 1, 2, 5, 7 diyoruz buraya. Burada bu 4 tane safkan yeterli olacak diye düşünüyoruz. Ama ben Red Panther'den iyi bir yarış bekliyorum bu orijinle. Bakalım nasıl koşacak. Aynı zamanda burada tabii ki Feyzullah Avcı'nın bindiği Tidy Woman da var. Evet. Titiz yani titiz bayan atın ismi. Evet arkadaşlar burayı 1, 2, 5, 7 geçtik. Şimdilik 3. koşudayız. 7'li plasenin başlangıç ayağı. Şartlı 5, dişiler 3 yaşlı Arap 1300 metre çim piste çıkacaklar. Burada da 7 at içerisinde 3 tane atı ön planda. 1 numaralı Şal Kızı Muhammed Mir Bilgin'le Apranti. 2 numaralı Balbanu burada Ali Yıldız'la.
Ve 4 numaralı Özgürce Nevzat Avcı ile arkadaşlar. Tabii şimdi burada arka arka gelir mi? Üçüncü birincini yapar mı bilmiyorum ama yani bir şekilde yazmışlar bunu arkadaşlar da. Dileyenler bakar arkadaşlar. Yani ben burada atım Balbağ'ın açıkçası. Burada Balbağ'ın ben bugün kazanacağını düşünüyorum. Tabii ki burada yeri olanlar 7 numaralı Mavi Gece'yi de ekleyebilirler Mertcan Çelik'le. Ama benim kendi düşüncem burada eğer apranti hata yapmazsa Balbağ'dan, 2 numaralı Balbağ'dan çok iyi bir koşu bekliyoruz. Burayı 1, 2, 4 diye geçiyoruz. İşte yeri olanlar 7 de yazabilirler. Evet, şimdi ikinci altılı Ganyan'ın başlangıç ayağındayız. Dördüncü koşuyla beraber gerçekte zor olan kısım başlıyor. Hem birinci altılı Ganyan için hem de ikinci altılı Ganyan için tabii ki. Handikap 15, 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre çim piste çıkacaklar. 12 tane safkan var burada. Bu 3 ve yukarı İngilizler yaşları yani genelde 6'dan da yaşlı safkan yok. 4 tane ata burada yer veriyoruz. Bu sefer ilk ayağı böyle doldurmadık arkadaşlar. 1 numaralı Cool Image Mürsel Kayış'la ilk atımız. 2 numaralı World Fast Barış Kurdu'yla İzmir'in jokey zaten. 10 numaralı Warm Hearted Alaaddin Küründük'le ve 11 numaralı Samotraki Muhammed Mir Bilgin'le arkadaşlar. Burada Dark Runner da iyi koşacak. Yeri olanlar Dark Runner'da yazsın. 1, 2, 10, 11 ve artı 5 diyoruz. Yeri olanlar Dark Runner'ı da yazsın arkadaşlar. Arka arkaya 2 birincilik yaptıktan sonra 7.lik yaptı. Garip bir zikzak durumu var bu atın. Dikkat etmek lazım. Saf Bush Ranger yavrusu zaten. Saf İrlanda yavrusu. Aynı muadilleri İngiltere'de falan koşuyor bu atın. O yüzden iyi bir safkan aslında Dark Runner. Çok reklamını yaptık. Arkadaşlar yazın siz onu direkt, hiç artı falan demeyin. 1, 2, 10, 11 ve 5 diyelim ona biz. 5. koşu 19.30'da handikap 16 dişiler, 4 yukarı Araplar, 1300 metre çim başlığımız var. Evet, yine günün zor koşularından bir tanesi, 6 tane at yazacağız bu sefer. 12 numaralı Peksus'la başlıyoruz Alaaddin Kürünlük'le. Arkadaşlar bu sefer iyi koşacak bu safkan. Bakmayın böyle sıfırlar, 7'ler falan. 2 numaralı Pişkin Kız Görkem Özçelik'le. 3 numaralı Özümcan Mustafa Çiçek'le. 5 numaralı Kızım Derya Mertcan Çelik'le. 6 numaralı Prenses Özgül Halil Kaplan'la ve 7 numaralı Landing Onur Öz'le diyoruz. 12, 2, 3, 5, 6, 7 diyoruz arkadaşlar burada. Burada tabii ki benim kendi düşüncem 6 numaralı Prenses Özgül'den ben çok iyi bir koşu bekliyorum. Halil Kaplan da biniyor üzerine. Dikkat etmek lazım 6 numaraya. Benim kendi atım o. Yani iyice indirgediğimiz zaman ben burada Hopa Şah'ı yani yazmadık. Karabaş yazmadık. Bunların dışında Prenses Özgül'ün yanına Pişkin Kızı koyardım arkadaşlar. İyi at. Bir de Peksus koyardım. Yani küçülttüğünüz zaman Daha böyle tatlı olurdu. Evet, 12, 2, 3, 5, 6, 7 dedik. Şimdi 6. koşudayız. Kısa vade 8, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre kum piste çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada günün teki var. Yani 6. koşuda artık bu hem yine birinci altılıyı hem de ikinci altılıyı bağlıyor tabi. Burada 7 numaralı Derviş Bey Mustafa Çiçek'le günün bankosu arkadaşlar. Bulduğu bu uygun grupta tekrar birinci gelecektir diye düşünüyoruz. Tabii ki burada iki tane çok ciddi rakip var. Yani burada sıralı ikili almak isteyenler 7'yi başa alıp 5 numaralı Cevahir Tay ve 8 numaralı Kenanlı'yı da düşünebilirler burada. Ama bizim atımız 7 numaralı Derviş Bey Mustafa Çiçek'le banko arkadaşlar. Evet, 7. koşudayız. Yine iki yaşlı İngilizlerin ilk kez koşacağı bu koşu Marlon koşusu. Bugünkü ismi Marlon. Marlon mu Marlin mi artık bilemiyorum. Marlon. Şartlı bir iki yaşlı İngilizler 1300 metredeler. Evet, bu çim pisti bu 8 tane safkan içerisinde arkadaşlar 1 numara normalde Adem Ağa burada alternatif banko niteliğinde yapmış olduğu çalışmalar ve Lionheart yavrusu olması itibariyle de ilk ön planda alacaktır. 3 numaralı Tokat'ta Kadir Tokkaçoğlu'yla, burada yine isim benzerliği görüyoruz böyle. Kadir Tokaçoğlu, Tokat'ta. Evet, Tokat'ta biniyor. İnşallah bize tokat atmaz yani bu gelmeyerek yazıyoruz çünkü. 8 numaralı Narayama Mustafa Çiçek'le ve Narayama da Japon ismi gibi olmuş. 5 numaralı Lady Elmendorf Nevzat Avcı'yla ve 6 numara yer olanlara Lady İran var Mertcan Çelik'le. Arkadaşlar burada 1 ön planda, 3, 8, 5 ve 6 da arkasından diyoruz. Tabii ki bir gelirse hiç şaşırmayalım. Çünkü biri alternatif bank olarak işaretlemiş arkadaşlarımız. Yani yaptıkları çalışma neticesinde, incelemeler neticesinde. Evet, 8. koşudayız şimdi. 8. koşu şartlı 4 bir mücadele. 1300 metre 2 yaşlı İngilizler bu sefer ama bunlar koşmuş bayağı bir. Hevesini almışlardır artık. Bu genç safkanlar. 3 tane safkan var burada. 6 tane atın 3'ünü yazıyoruz. 3 numaralı Turamhan Muhammed Melih Bilgin'le 6 numaralı Thunder Jet. Jest. Thunder Jest. Görkem Özçelik'le ve 5 numaralı Magic Fire Feyzullah Avcı'yla 3, 6, 5 diyoruz buraya da. Ve hemen 9. koşuya geçiyoruz. Noktalandırıyoruz İzmir'i. Şartlı 3, 3 ve yukarı İngilizler. 1900 metre çim piste çıkacaklar. 12 tane safkan var burada. Arkadaşlar bu 12 tane safkan içerisinde 4 tane safkan yer verdik. 5 numaralı Güvenimsin Halil Kaplan'la ilk atımız. Bu Halil Kaplan'dan da ben bugün iyi bir performans bekliyorum.
Evet, 8 numaralı Şirinoğlu Görkem Özçelik'le, 10 numaralı Antepli Kayra Burak Averbak'la ve 4 numaralı Emperor Sion Mustafa Çiçek'le. 5, 8, 10 ve 4 diyoruz burada arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada artık İzmir için söyleyeceklerimiz sona erdi. Bakalım bugün Perşembe böyle biraz ara gün gibi ama İzmir için biraz böyle daha böyle yoğun gibi geçen bir program var. Birçok kişinin tutturacağını düşünüyoruz arkadaşlar bugün. İyi bir organizeyle, iyi bir şablon seçimiyle birçok kişinin tutturacağını düşünüyoruz. Web sitemize de girdiğiniz zaman görüyorsunuz şablonlarımız orada mevcut. Yabancılara bastığınız zaman yabancılar. Evet, bu yabancılarda da en son Catholic Bridge'de son 3'e ata kalmıştık. Hepsini tutturduk buraya kadar. Bakalım en son ayağı da birazdan bu yayından sonra izleyeceğiz. Bakalım nasıl bitecek. Tutacağız diye düşünüyorum artık arkadaşlar. Fena da vermeyecek. 5'te 5 gidiyoruz burada. Catholic Bridge'de. Bazen dediğim gibi İngiltere'de iki çektiğimiz günün ertesi günü çok iyi oluyor arkadaşlar. Yani böyle baktığınız zaman hiç ümitsizliğe kapılmayın. Yani bir gün 1-2 çekiyorsak ertesi gün ya 5'te kalıyoruz ya 6'da kalıyoruz demiştim size. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Evet, bir türlü de arkadaşlar buradan Berlin'den, Almanya'dan sizlere selam ediyoruz. Bu sene bu aşı olmadığımız için, yani sıvıları almadığımız için maalesef gelemedik. Ülkemize, herkese buradan selam ediyoruz. Tüm katılımda bulunan, şablonumuza itibar eden, videolarımıza beğeni yapan, bizim hakkımızı olumlu düşünen. Çünkü bizim hakkımız arkadaşlar olumlu olumsuz herkes düşünebilir. Onda bir sıkıntı yok. Biz iş yapmaya çalışıyoruz. Ama gerçekten birçok arkadaşımız bizi çok iyi uzun zamandır takip ediyor ve çok iyi de yararlanmayı biliyorlar. Biz çok mutluyuz o konuda. Diğer eleştiri yapan arkadaşlara da selam olsun diyoruz. İnşallah yani şu anda şöyle bir not düşeyim ben size. Avrupa Birliği'nin resmi sitesinde en son aşıdan sonra 26 bin ya da 28 bin kişilik bir resmi ölüm sayısı vardı ve milyon üzerinde de şikayet vardı. Böyle bir şeyin Türkiye'de olmaması, sıfır istatistiğe gitmek de çok garibime gidiyor benim bir Türk vatandaşı olarak. Buradan Avrupa'dan herkese bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum sayın arkadaşlarım benim. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüze göre olsun.